Chobani Stadında gerçekleştirilen imza törenine, Fenerbahçe Futbol AŞ'nin Yönetim Kurulu üyeleri Sinan Öncel ve Turgay Terzi, GAİN Medya Yönetim Kurulu üyesi ve Genel Müdürü Aliye Ertuğrul ile davetliler katıldı. Süper Lig'de hafta sonu Çaykur Rizespor deplasmanında alınan 5-2 lig galibiyetten dolayı mutlu olduklarını belirten Sinan Öncel, Fenerbahçe'mizde Türkiye'nin lider ve özel içerik üreticilerinden GAİN'in işbirliğini duyurmaktan mutluluk duyuyoruz. Bir müddettir zaten A takımımızın şortunda GAİN logosunu görmektesiniz. Fenerbahçe'nin tutkulu ve takımına her koşulda bağlı taraftarlarıyla GAİN'in dinamik, yenilikçi ve de öngörülü güzel içeriklerinin çok iyi ölçüleceğini umuyoruz. İki tarafın da güzel işbirlikleri yapacaklarını düşünüyoruz. Hafta sonu çok mutlu bir an yaşadık. Deplasmanlar kazanıldığı zaman çok daha hoş oluyor. Güzel anılar biriktiriyorsunuz. Futbol takımımızın çok iyi gitmesi, taraftarımıza ve bize umut vermesi hepimizde gülümse oluşturuyor. Bu mutluluk sponsorlara yansıyacak. Sezonu mutlu sonla bitirmeyi arzu ediyoruz. GAİN'in logosunu Futbol A takımının Trendyol Süper Lig'de ve Ziraat Türkiye Kupası'ndaki maçlarda giyeceği şortlarda ve diğer şubelerde de inşallah daha büyük desteklere dönüşebileceğini umuyoruz, diye konuştu. Ligde 1 Aralık Pazartesi günü Galatasaray ile oynanacak derbiye ilişkin ise Öncel, Sportmans, güzel bir maç olmasını arzu ediyoruz. Tartışmasının az olduğu bir maç diliyoruz. Yönetim kurulumuz her maçta tartışmaların çok dışında, hocamız da aynı şekilde. Sezon sonunda mutlu sona ulaşması için herkes elinden geleni yapıyor. İfadelerini kullandı. Turgay Terzi, hedefimiz her kulvarda şampiyonluk. Sarı lacivertli kulübün yöneticisi Turgay Terzi ise her kulvarda şampiyonluk hedeflediklerini belirtti. Anlaşmanın iki tarafa da hayırlı olması dileğinde bulunan Terzi, şunları kaydetti, hafta sonu yaşadığımız mutluluğa değinmek istiyoruz. Teknik ekibimiz ve futbolcuların gösterdiği başarıyı kutluyorum. 2-0 geriye düşmemize rağmen Çaykur Rizespor karşısında takımımızın inancı, taraftarların ve bütün camianın inancı, ikinci yarıdaki duruş bizi gelecek adına umutlandırdı. O direnç gelecekteki başarıların göstergesi. Takımımızı tebrik ediyorum. Fenerbahçe olarak hedefimiz her kulvarda şampiyonluk olurken iletişim ve marka değerimizi de büyütmek önemli bir detay. Bugün imzaladığımı bu sözleşmede bunun göstergesi. GAİN ürettiği özel içeriklerle, özgün projelerle önemli bir firma. GAİN ile birlikte yol almaktan çok mutluyuz. Bu anlaşma kulübümüzün marka gücüne, taraftar etkileşimine, yenilikçi anlayışımıza çok uyum sağlıyor.
Destekleri dolayısıyla GAİN ailesine ve anlaşmanın şampiyonluklarla, başarılarla iki taraf adına kazanç olmasını diliyorum. Gerilim ortamından olabildiğince uzak durmak istediklerinin altını çizen Terzi, bizim buradaki ilerleyişimiz, yolumuzun çok değerli olduğunu düşünüyorum. Bizim hedefimiz şampiyonluk tabii ki ama buraya giderken de spor kamuoyunu gerecek işler yapmak istemiyoruz. Bu işin tek hedefi şampiyonluk değil. Hedefe odaklanarak doğru yaklaşımla ilerleyeceğiz. Bugüne kadar gördüğünüzden farklı olmayacak. Sorunlar olunca da doğru kanala giderek şikayetlerimizi öyle yapacağız. Farklı bir yaklaşım görmeyeceksiniz, değerlendirmesinde bulundu. GAİN Medya Yönetim Kurulu üyesi ve Genel Müdürü Aliye Ertuğrul da ekip olarak futbolu ve sporun her adalını çok sevdiklerini vurgulayarak, gücümüz, imkanımız el verdiği, Rabbim müsaade ettiği ölçüde her zaman sporu destekleyeceğiz. Gençleri ve sporu destekleyeceğiz. Bu yolculukta sizlerle olduğumuz için mutluyuz. GAİN dilerim ki kulübe uğur getirir, hepimize uğur ve bereket getirir. Bu toprakların insanlarını ve futbolu da seven bir kadın olarak böyle bir işbirliğine imza atmaktan dolayı çok mutluyum. Buna vesile olan herkese teşekkür ediyorum. Hepimiz için hayırlı olsun. Şeklinde görüş belirtti. İmza töreni, hediye takdimi ve fotoğraf çekiminin ardından sona erdi.